Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top yükseklik kazandı. Kafayla şut çıkardı. Yine alt tarafı ve işte ilk gol. Harika kurtardı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Oradan golü var. Golü engelledi. Panter kes. Gol geldi. Gol geldi. İyi vurursa gol olur. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Golü üstten arıyor. Direkten döndü. Kalesini mükemmel savunuyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Oradan golü var. Mükemmel bir kafa. Çok zevkli bir maç oluyor. Güzel şut. Adeta bu golü adeta rakibine hediye etti. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu doksana astı. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Ceza sahasına doğru. Maç beş dört. Maçı yarıladık. Golü üstten arıyor. Kalan su... Gol! Top ağlarla buluştu. Durum altı beş. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? İyi bir vuruş gelmedi. İşte bu kadar. Şansını üst taraftan deniyor. Tehlikeli ataklara klon kaleci kullanıldı. Maçta son düzlüğe girdi. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Çok hareketli bir mücadele. Topu kendi sahasında yok etti. Gol ile ortaya çıkardı. Havadan vurdu. Süper bir gol. Oyuncu zıplarken altından gol peşi. Ağları deldi. Ters yön özel gücü basıldı. İşte bu kadar. Büyük kaleye gol atmak. Büyük kale ve işte gol. Yön şaştı. Ters yön gol getirdi. Sub-Zero misali bu gol. Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Son saniye T V ayarlarınızda oyna. Gol geldi. Gol geldi. Çift gol. Maç yeniden başlıyor sayın seyirci. Allah'tan bu gol ikilik değil. Ceza sahasına doğru ve gol! İşte son düdük. Fener. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Vücudunu siper et, çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. Harika kurtardı. Ayağının içiyle vurdu. Bu gole şapka çıkar. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafa vuruşu geldi. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. İyi vurursa gol olur. Durum iki bir.
Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Gol, gol, gol. İyi vurdu. Süper kurtarış. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Bunu da kurtardı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vuruş. Maçı yarıladık. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. İki oyuncu da eşitliğin. Maç üç iki. Beraberlik golü her an gelebilir. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Maç çok hareketli. Bak fileleri havalandırdı. Güzel şut. Gol geldi. Gol geldi. Top ağlarla buluştu. Büyük kaleyle gol işte. Büyük kale golü. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İyi vurdu. Çok hareketli bir mücadele. Vurdu ve gol! İkinci bir oyuncusu daha var artık. Son on saniye. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Klon kaleci basıldı. Maçta son anlar. Düdükle birlikte maç. İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Hakem düdüğünü çaldı. Maç golle başladı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu sektirerek oyun bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına gol, gol, gol. Alta doğru vurdu. Ağları deldi. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Topu doksan az. Çekişme had safhada. Örümcek ağlarını temizledi. Fark hala kapanabilir. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kafa vuruşu geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Allah'ım gol! Havadan vurdu. Gol, gol, gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Rakibinin altında vurdu ve gol! Boşa özel güç harcama. Top ağlarda ve gol! Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Güzel bir maç izliyoruz. Gol, gol, gol! Maçı yarıladık. Maçı neredeyse fileleri havalandırdı. Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve maç başladı. Harika kurtardı. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden gol arıyor. Kalesini mükemmel savunuyor. Şansını üst taraftan deniyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Adet kaleci yerini aldı. Kafayla şut çıkardı. İşte bu kadar. Yukarıdan gol peşinde. Maç şimdi bir bir. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Yerden gol peşinde. Allah'ım bu nasıl savunma. Ağları deldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Ve top ağlarda. Yerden sert vuruş, artık kalan son fileleri havalandırdı. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Gol! Top görünmezken gol attı. Gol, gol, gol! Her yer top. Şimdi ne olacak? Direkten döndü. İyi vurursa gol olur. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Direkleri dövüyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Maçta son düzlüğe vurdu ve gol! Fark açıldı. Ama süper güçler inanılmaz bir gol. Nefis!